Malum Ramazan ayı yaklaşıyor, oruçlar tutulacak, kalabalık iftar sofraları kurulacak. Tabii ki bu sofranın en önemli detayı ise tatlılar. Ramazan ayında hangi tatlıları deneyebilir, hangilerini tüketebiliriz? Tabii ki Kılınçoğlu Baklava'yı soracağız. Yalova'nın en iyi tatlısı diye geçiyor. Bakalım bize neler anlatacak. Ahmet Bey merhabalar öncelikle.
Merhaba.
Kılınçoğlu Baklava serüveni nasıl başladı? Biraz bahseder misin?
Tabii ki. Kılınçoğlu Baklava Serüveni 2012'de Yalova'da başladı. 2012'den beri Yalova'da hizmet veriyoruz. Aslen Gaziantep'liyim. Ve Yalova'da Gaziantep baklavasının nasıl yapılacağını ehil ustaların elinden öğrendim. Ve askerlik görevimi tamamladıktan sonra kendi işletmemi açıp Yalova halkına hizmet vermek için bu yola girdim. Yani tabiri caizse bu işin hem muhtacı hem aşığıyım. Yani severek yaptığım, yani bir ürün ortaya çıktığında tabiri caizse hani teşvik hata olmaz ama hani bir doğum gibi bir şey oluyor benim için.
Hı hı.
Çünkü bütün ürünleri üretirken gerçekten büyük bir aşkla ve sevgiyle yapıyorum. Ve bütün aşamalarında ben varım. Üretiminde, satışında, dağıtımında hepsinde ben varım.
Hı hı.
Ve şöyle bir avantajım var. Yalova'da yetiştiğim için Yalova halkının tam anlamıyla nasıl bir tatlı istediğini, nasıl bir tatlı zevki olduğunu tamamen bilen bir ustayım.
Hı hı. Hı hı.
Ve ona göre de sürekli argeler yapıp günden güne kendimizi geliştirip kültürümüzü bir tık öteye taşımanın derdindeyim.
Hı hı. Evet, çok güzel. Yalova'yı güzel analiz etmişsiniz.
Kesinlikle öyle ve meslekte bu yıl 20.
Demek oluyor bu.
yılım olacak inşallah.
Harika. Peki malum artık Ramazan geliyor.
Hı hı.
Şimdi herkes bir tabii Ramazan'da iftar sonrası nasıl bir tatlı tüketsek, işte malum artık şeker hastalığı çok arttı.
Hı hı.
Bize bununla ilgili nasıl yardımcı <laughs> olabilirsiniz? Yani biz tatlıyı nasıl yemeliyiz?
Tabii ki aslında bu konuda gerçekten en duyarlı insanla konuşuyorsunuz. Neden? Çünkü şöyle, insanların artık şeker eşiğinin düştüğünü bildiğim için yani artık eskisi kadar çok şekerli şeyler tüketemiyorlar. Tüketemedikleri için de bütün kullandığımız ham maddelerin içerisinde şeker ve nişasta oranlarının en az olacak şekilde bir üretim yapıyorum.
Hı hı.
Mesela asla beyaz un kullanmıyorum.
Hı
Mesela yağ olarak margarin asla imalathanemize giremez. Sade yağ, sade yağ 38 derecede vücutta eriyebilen bir yağdır.
hı.
Tereyağın ayrılmış ve suyu alınmış hali.
Hı hı.
Şeker olarak pancar şekeri kullanıyoruz. En doğal ve saf şeker, yani meyve şekerine yakın en saf şeker.
Hı hı.
O yüzden yani ürünlerimizi tüketen insanlar yemekten sonra, iftarlarını açtıktan sonra tatlarını yediklerinde bir ağırlık yaşamayacaklar.
İftarda çok fazla yemek yiyoruz malum.
Hı hı.
Tabii ağır gelmeyecek bir tatlı var mı? Kesinlikle bunu yemelisiniz. İftardan sonra bunu yaşlısı da genci de, atıyorum hipoglisemisi olan, işte ne bileyim şeker hastalığı olan.
Hı hı. Özellikle.
İftardan sonra özellikle şu tatlıyı Rahatlıkla tüketebilir dediğiniz.
Tüketsin dersem tabii ki özellikle soğuk baklavamızı tavsiye ederim. Neden?
Hı hı.
Çünkü %50 şekeri ve yağı diğer şerbetli tatlarımıza göre çok daha az.
Hı hı.
O yüzden de ekstra bir de içerisine süt girdiği için çok hafif.
Evet.
Yani asla aslında şeker dengesini oynatmaz.
Hı hı.
Ve aslında bir nevi de tam anlamıyla bana göre baklavanın haricinde aslında bir nevi baklavayla pastanın arasında bir lezzet bence soğuk baklava.
Hı.
O yüzden çok hafif, baymayan, hem tatlı ihtiyacını gideren hem de aslında ertesi gün insanı susatmamasını sağlayacak bir lezzet.
Hı hı.
Neden? Çünkü içerisinde süt olduğu için ondan dolayı çok rahatlıkla tüketebilirler.
Anladım. Yani soğuk baklavayı o zaman kışın da iftarda tüketebiliyoruz yani.
Kesinlikle öyle. Hatta zaten Ramazanlarda en çok tüketilen ürünümüz soğuk baklava.
Hı hı. Anladım. Evet, başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Tabii ki.
Sizin de fikirlerinizi istiyoruz. Çünkü Yalova'da bu konuda çok iddialı olduğunuzu biliyoruz. Bununla ilgili baklavanın en olmazsa olmazının ne olduğunu bize de söylerseniz ve neden burayı tercih etmeleri gerektiğini anlatırsanız artık söyleyecek başka bir şey yok.
Tabii ki. Baklavada iki tane en ana önemli envanter var. Birisi kullanılan yağ, ikisi şeker. Biz mesela ben yağımı yıllık olarak tam zamanında, yani Mart sonu, Nisan başı dediğimiz süreçte tam anlamıyla o sade yağın en verimli olduğu süreçte bir yıllık ürünümü alıp tedarikliyorum. Ve bir yıl boyunca lezzet hiç değişmiyor.
Hı hı.
Bir yıl boyunca aynı lezzette oluyor.
Hı hı.
Şeker keza aynı şekilde pancar şekeri.
Hı hı.
O yüzden tattıklarında zaten o yağın aroması, şekerin hafifliği.
Hı hı.
O yüzden bizi tercih etmeliler. Ve sade yağ normalde işte kokulu ve ağır bir yağdır.
Hı hı.
Orada da ekstra bir özel bir karışım yaptırıyorum. Hem o güzel bir tat geliyor hem de koku ve çok böyle rahatsız edecek bir yoğunluk yok.
Hı hı. Hı hı.
Yani o tereyağı tadını alıyorsun sadece.
Son kez Ramazan'la ilgili Yalova halkına ne söylemek istersiniz?
Tabii ki Ramazan ayında gerçekten baklava çok içerisinde, yani bizim ürünlerimiz için söylüyorum. Gerçekten içinde hani fazlasıyla bir gün boyunca insanı rahatlıkla oruç tutabilecek, kalabilecek bütün envanterler mevcut ve şey değil, ağır bir tat değil.
Hı hı.
Ramazan gelmeden bizim bir adetimiz vardır. Dükkana her girene mutlaka bir dilim tatlı ikram ederiz. İster bu bir dilim alsın, isterse 5 tepsi alsın. Bizim için hiç önemli değildir.
Hı hı.
Dükkanımıza her giren insana mutlaka tadım yaptırırız. Bunun da sebebi şudur. Hem her geleni bir müşteri olarak değil, bir misafir olarak gördüğümüz için mutlaka bir ikramsız çıkarmayız. Hem de ürünümüze güvenip ve gerçekten tadına baktıktan sonra kalbi tam anlamıyla emin olup buradan güler yüze çıkması için.
Çok güzel.
Gelen Ramazan ayının hepimize sağlık, huzur, mutluluk, bereket getirmesini diliyoruz ve gerçekten insanların Ramazan ayında tükettiği ürünlerin sağlıklı olmasını ve öncelikle sağlığı için bir şeyler tüketmesini gerçekten diliyorum.
Ahmet Bey, çok teşekkür ederiz. Bizi çok iyi ağırladınız.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Her zaman bekliyorum.
Teşekkürler.
Teşekkür.
Evet, artık Ramazan ayında tatlıyı nereden alacağım diye düşünüyorsanız artık yeriniz belli.